Nasıl oldu bu iş?
Anlat bakalım. Nasıl oldu bu iş?
Ben bunları konuşmaya gelmedim. Çocuğumu verin gideceğim.
Sana bir soru sordu kadın, cevap ver.
Peki. İki senedir Kerim'le birlikteydik. Ben hamile kaldım.
Tüh, nikahsız.
Abla sus. Ee?
Tam söyleyecektim ona. Hülya geldi. Hani siz Kerim'i Hülya'yla zorla evlendirmiştiniz ya.
Geç oraları geç. İleri sağ biraz. Sen çocuğu Hülya'ya kaça nasıl sattın? Onu anlat, orasını anlat. Haydi.
Ay başıma ağrılar girdi ya, neler duyuyorum baba.
Bu hanım var ya bu hanım. Benim gelinimden paraları çatır çatır alıp ondan sonra kendi öz evladını satıp sırra kadem basmış. Şimdi sen bu çocuğu alacaksın öyle mi? Ben sana neyi alacağını söyleyeyim istersen.
Anlaşıldı. Güzellikle vermeyeceksiniz. Tamam. Bekle beni oğlum. Annen seni alacak.
Senin ne işin var ya burada ha? Ne yüzle gelirsin buraya aşağılık?
Ne? Ne istiyorsun?
Seni öldüreceğim. Allah belamı versin ki öldüreceğim Filiz.
Öldü. Hadi öldü. Dün beceremedin. Hadi bir daha dene. Senin sonun hapis Hülya.
Sen, sen beni aradın. Bana hamileyim dedin.
Ben ne yapayım şimdi anne? Bu evden defolup gideyim değil mi?
Git. Kimseye vermiyorum Mehmet'i. Sen öyle dediydin ya. Gözümün önünden ayırmayacağım onu.
Anne.
Sakın yaklaşma o çocuğa. Yıkıl karşımdan.
Atıf. Söyle. Aysel, oğlanı yukarı çıkar. Çocuklar bir zaman aşağı inmesinler. Zeynep, çocukları ara, oğlanları gelsinler hemen.
Tamam baba.
Haydi yürü, yürü.
Ya. Allah Allah.
Gel çek. Ya. Ben öldürmez mi?
Ya! Hülya!
Çekil be! Sen ne Ya bırak be! Bırak! Ya! Sen, sen sattın o çocuğu.